Hüseyin Çetiner, İstanbul Times, yirmi iki Temmuz iki bin on altı. Aklımıza darbeyi düşürenlere lanet olsun. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra ülkemiz çok yol aldı. Bir basın mensubu olarak doğrusu ben de silahlı ve kanlı darbe olmayacağını düşünenlerdendim. Yanılmışım. Darbelerin ve kalkışmaların bile bir şerefi ve namusu vardır. Sivillere ateş edilmez. T B M M halkın ortak yeridir, oraya bomba atılmaz. Ülkenin güvenliğini sağlayan polislere bomba yağdırılmaz. Kısaca bu darbe girişiminde kullanılan birçok yol ve yöntem, bugüne kadar yapılan darbelerde darbecilerin aklına gelmeyen şeyler yaşandı. Darbe istihbaratı on altı otuzda alınıyor, başkomutan yirmi birde duyuyor, bu nasıl iş? Genelkurmay'dan yapılan açıklama kafamı karıştırıyor. Darbe on altı otuzda haber alınıyor ama sadece emir gönderdik ama emirlerimiz ulaşmamış ya da emri alanlar da darbecilerin safında demek bana makul ve mantıklı gelmiyor. Bu basit bir olay değil. Kendiniz gider, tankların, uçakların çıkacağı yerleri kullanılamaz hale getirirsiniz. Başkomutana haber verirsiniz. İletişim araçlarına böyle bir istihbarat var diye deşifre edersiniz. Özetle emir verdim, gereği yapılamadı denilemez. En basit tabiriyle istihbarat alınıyor ama sadece birkaç maddelik tamim gönderdik ama gereği yapılmadı demek ne derece doğrudur irdelensin. İstihbarat Başkanımız, Reisi Cumhurumuzun eniştesi mi bilelim. MİT'i Enişte İstihbarat Teşkilatı, yani kısaltılmış ismiyle E İ T yapalım, bu kadar kalabalık bir yapıya da boşuna kaynaklarımızı heba etmeyelim. Bu bilgi askeriyeden firar edecek iki erin bilgisi değil, yetmiş dokuz milyon insanımızı yakından alakadar eden hayati bir olaydır. Günler önceden istihbarat alınıp bu çılgınlığı yapmayı tasarlayan eşkıya kılıklı asker üniformalı zevati belgeleriyle yakalayıp adalete teslim etmeyen bir istihbarata istihbarat demem ben. Hadi diyelim ki günler önceden istihbarat alamadın. Darbe günü yani on beş Temmuz iki bin on altı saat on altı otuzda istihbarat aldığın zaman neden bunu başkomutan olan Erdoğan'la paylaşmıyorsun? Cumhurbaşkanı eniştemden öğrendim derken çok mu mutlu oluyordu sizce? Darbe girişimi başladıktan sonra başbakan da eş ve dosttan öğreniyorsa sahiden bu Milli İstihbarat gibi bir kuruluşa neden gerek duyalım? Açık ve seçik şekilde söyleyeyim. Hakan Fidan, Erdoğan'ın sen vekil olma, istihbaratın başında dur talebinden sonra kendisini işine veremedi. Kimsenin günahını almak istemem ancak Fidan işini layıkıyla yapamadı, hemen değişmesi elzemdir. Zaten Erdoğan da gereğini yapacak umarım. Hakan Fidan'ın sunduğu bilgi ve belgeler Reisi Cumhur'u tatmin etseydi, Hakan Fidan'ı yerin dibine batıran ben darbeyi eniştemden öğrendim demezdi.
Açık ve seçik bir şekilde ifade etmek gerekirse MİT Müsteşarı Hakan Fidan daha önceleri birçok belayı savuşturdu ancak on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbeyi haber alıp başlamadan akamete uğratmaması düşünülemez. Daha önceki darbelerde darbeciler MİT müsteşarlarını da yanlarına alarak beraberce darbe yaptıkları için kimse MİT vazifesini yapmadı deme gereği duymuyordu. Ben kendi adıma MİT Müsteşarı ve Genelkurmay Başkanı'nın vazifelerini yapamadıklarını düşünüyorum. Yarın öbür gün belgeler ortaya çıktıkça daha net anlayacağız. Adaletten sapılmasın. İnsan olarak nefsimiz, ülkemize bu darbe kötülüğünü yapanları ve üstüne üstlük de üç yüze yakın vatandaşı öldürenlere karşı nefis ve isteğimiz kanun dinlemeden bu duruma sebep olanları eşek sudan gelinceye kadar insanın dövesi geliyor. Ama ve lakin kanun ve hukuk devletinde her suçun karşılığı var. Kanunda ne suç yazılmışsa onu uygulamak gerekir. Darbeci de olsa Tuğgeneral rütbesine gelen kişilere yapılan muamelelerin bazılarını doğru bulmuyorum. Herkesin bir ailesi, çoluk ve çocuğu var. Koskocaman generallerin ağzını burnunu kırmak ve televizyon ekranlarında onursuzca işlemlere tabi tutulmaları ileride ülkemizin başına birçok sıkıntılar açabilir. Kanunda darbenin suçuna verilecek ceza belli. Onlar halka acımadı denilerek onların yaptığı barbarlığı, devletin kontrolünden başka bir devlet sorumlusunun hakaret ve onur kırıcı hareketleri doğru değil. Bir baba, bir eş ve bir insan olarak darbecilerin en ağır cezaya çarptırılmalarına, hatta mümkünse idam da olsun derim ama televizyon ekranlarında sadece üstlerinde don bırakılıp hakaret edilmelerini doğru bulmuyorum. Darbenin kanunu, hukuku, nizamı yok ama devlet idaresinin kanunu, hukuku ve nizamı var. Darbeden dolayı şehit veren ve canı yanan birçok kimse bu yazıdan dolayı beni suçlayabilir. Ama ben nefsimin hoşuna gideni değil, olması gerekeni yazmak zorundayım. Hiçbir darbeye işkence yapmayın. Kanunda verilecek cezalar belli. Ordumuzu, yasalarımız, demokrasimizi baştan dizayn edelim ki kimse bir daha darbeye tevessül etmesin. Bu kalkışmada da üç yüze yakın vatandaşımız hakkın rahmetine kavuştu. Bunları geri getirmenin şansı yok. İnşallah bu şer olan iş hayra tedbir olur ve devletin içine sızan kötü hücreler temizlenir. Rabbim ülkemizi korudu. İlk iki saate üç yüz vatandaşı öldüren, iki binden fazlasını yaralayan eşkıyalar kendilerini biraz daha güçlü görselerdi ve halkımız zamanında müdahale etmeseydi, gözü kan bürüyen darbe bozuntuları ülkeyi kan gölüne çevireceklerdi. Ülke olarak verilecek sadakamız varmış ki bu kadar hasarla bu beladan kurtulduk.
Allah'ım, öncelikle darbe gibi kötü bir işe girişen bu kulları pişman ve ıslah eyle. Bu mümkün değilse Kahhar isminle perişan eyle. Onlara bir daha fırsat verme diyerek bir duayla yazıma son vermek isterim. İstanbul Times, Hüseyin Çetiner, yirmi iki Temmuz iki bin on altı, istanbul times nokta com nokta tr.